Yağmurun sesini sadece bu müzikçilerden duydum. Yağmurdan sonra toprağın kokusunu hiç bilmiyorum. Evet, yıllardır buralara hiç yağmur yağmadı. Neredeyse tüm ağaçlar kurudu, öldü. Geriye tek zeytin ağaçları kaldı. Onlar da pek iyi görünmüyor. Havada tek bir bulut bile yok.
Evet. Bugün de yağmur yağmayacak.
İçimde bir his var. Yarın yağacak.
Yıllardır yapraklarıma bir damla bile su düşmedi.
Benim de.
Köklerim daha ne kadar dayanabilir bilmiyorum.
Çok susadım.
Şşş, yine geliyor. La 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 la. Dedeciğim.
Zeziciğim.
Dedeciğim, neyin var? Üzgün görünüyorsun.
Bir şeyim yok kızım. Dededen de bahsettim.
Hiç o kadar emin olma dedeciğim. Belki ben derdime bir çare bulabilirim.
Sağ ol Zeziciğim ama senin yapabileceğin bir şey değil bu.
Hiç o kadar emin olma dedeciğim. Sen daha dedeyi tanımadın galiba. Ben ciddiyim. Bana problemini anlat yeter.
Pekala, madem ısrar ediyorsun anlatayım. Benim de bir zamanlar bir dedem vardı. Ben de aynı senin gibi bu zeytin ağaçları arasında koşup oynamayı çok severdim. Bir gün dedem beni karşısına aldı ve bu zeytin ağaçlarını dedem dedesiyle birlikte nasıl diktiğini anlattı. Sonra dedemin dedesi dedeme demiş ki:
Bak evladım, bu ağaçlar çok yavaş büyür ama çok uzun yaşarlar. Bu zeytin ağaçlarının meyve verdiğini belki ben göremeyeceğim. Ama sen ve torunların görebileceksiniz. Bu zeytin ağaçlarına iyi bakın. Bir zeytin ağacı kolay kolay yetişmez ama kolay kolay da ölmez. Sulamazsan yağmurdan beslenir. Yağmur yağmazsa topraktan beslenir. Ama toprak da kurursa işte o zaman...
Ne olur dedeciğim, toprakta kurursa ne olur?
Kızım sen şimdi bunları düşünme, oyununu oyna.
Ne olur toprakta kurursa? Ah dedim, neyi var tam olarak anlayamıyorum artık. Bilir. Ne olur toprakta kurursa, konuşabilseydim bilirdin dedim neyi olduğunu. Sonuçta benden bayağı büyüksün.
Ölmez ağaç desem, anlar mısın ya sen? Yüzlerce yıl yaşar, bilir misin ya sen? Ölmez ağaç desem, anlar mısın ya sen? Yüzlerce yıl yaşar, bilir misin ya sen? Ben o ağacı çok severim, çok severim, çok severim, çok. Ben o ağacı çok severim, çok severim, çok severim, çok. Yaprağı uzanır dallarda, gölgesi uzanır toprakta, meyvesi uzanır dallarda, meyvesi uzanır dallarda. Ben o ağacı çok severim, çok severim, çok severim, çok. Ben o ağacı çok severim, çok severim, çok severim, çok. Yaprağı uzanır dallarda, gölgesi uzanır toprakta, meyvesi uzanır dallarda, kökleri uzanır Toprakta.
Ben dayanamayacağım artık, konuşacağım.
Ne yapıyorsun? Konuşabildiğimizi belli edeceksin.
Sen de konuşuyorsun.
Ben onu susturmak için konuşuyorum.
Ama sonuçta konuşuyorsun.
Harika. Hepimiz konuşmuş olduk.
Bak çocuk nasıl da şaşkına döndü.
Ne yapalım? Artık daha fazla sabredemeyeceğim. Yıllardır insanlarımıza gelip gelip oh şu ağacı olsa da konuşsa diyorlar. Alın işte konuşuyorum.
Aman ne büyük konuşma. Yıllar süren suskunluğuna değseydi bari.
Sen bana karışma lütfen. Bak Zezi'yi korkuttun.
Ama siz konuşuyorsunuz ve adımı da biliyorsunuz.
Bak Zezi'cim, sen çocuksun diye sana bir şey söylemiyorlar. Ama ben sana söyleyeyim.
Bir kuraklığın ortasındayız. Yıllardır bir damla bile su düşmedi ve artık toprakta kurudu.
Senin anlayacağın yıllar meydan okuyan zeytin ağaçları bile kurumak üzere.
Senin şu büyüklerin iyiler, hoşlar ama şu dünyacının dengesini biraz bozdular.
He, biraz mı?
Tamam, bayağı bir bozdular.
Dedem bu yüzden mi üzülüyordu?
Hayır Zezicim, dedem daha çok bizim susuz kalmamızı üzülüyor.
Belki ben bir çözüm bulabilirim.
Emin misin?
Bilmiyorum. Ben acıktım.
Maalesef hiç havucumuz kalmadı.
Son havucumuzu kim yedi acaba?
Bana niye bakıyorsun? Ben mi yedim?
Ben mi yedim?
Ben mi yedim?
Ben mi yedim?
Tamam yeter. Kavga etmeyin. Elbet buluruz bir çaresini.
Ama ben çok acıktım. <laughs>
Tamam, bulacağız bir çaresini.
Ama günlerdir yoldayız. <laughs>
Tamam, düzelecek her şey.
Ben evimi özledim.
Bir evimiz var mı ki?
Şu yaşlı tavşan doğduğu yerden ne kadar uzakta acaba?
O ağaçların altındaki evimiz ne de güzeldi.
Evet. O güzelim ağaçların yerinde şimdi kocaman bir otel var.
Bize de bir yatak verseler bari.
Çok uzaktayım çok, doğduğum yerden çok uzakta. Evim dediğim yer şimdi koca bir fabrika, koca bir fabrika, koca bir fabrika. Bir zamanlar çok çoktuk, şimdi gittik yok olduk. Yemyeşildi şu biricik dünyamız. Bir zamanlar çok çoktuk, şimdi gittik yok olduk. Yemyeşildi şu biricik dünyamız. Şimdi yeşiller kurudu, şimdi yeşiller soldu. Sığamadık bir türlü şu koca dünyaya. Şimdi yeşiller kurudu, şimdi yeşiller soldu. Sığamadık bir türlü şu koca dünyaya, şu koca dünyaya, şu koca dünyaya.
Ben çok yoruldum.
Şu ağaçların altında yatıp uyumaya ne dersiniz?
Evet. Daha ne kadar bekleyeceğiz böyle?
Ben umudumu kaybetmeye başladım.
Ben hala mutluyum. Bir gün yağacak yağmur, biliyorum.
İşte sonunda bir su damlası.
Wow!
Bakın, tavşanlar da su damlasını fark etmiş.
Aa, ne tatlılar.
Benim de bir zamanlar bir tavşanım vardı.
Hadi bırakın geziyi de yıllar sonra gelen bu damlasını ne yapacağımızı düşünelim.
Toprak o kadar kuru ki hemen buharlaşır gider bu damlacık.
O sakladığımız tohumundan sulamaya ne dersiniz?
İyi ama bir damla su neyine yeter ki?
Ben içsem çok susadım.
Hayır. Yıllar sonra gelen bu su damlasını boşa harcayamayız.
Bir bardakta saklasak.
Sonra.
Ben içsem?
Hayır.
Peki ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız?
Benim bir fikrim var.
Zezi!
Bence o su damlasını bulutlara geri göndermeliyiz. Ne?
Neden?
Zezi, emin misin? Belki su damlaları bize küsmüştür. Bu su damlası onların yanına giderek onları ikna edebilir.
Çok yaklaştı. Geliyor. Sanırım şuraya düşecek.
Ah, çok uzun bir yolculuktu. Su damlası, seni çok özledik. Peki. Ama biz senden geldiğin yere tekrar gitmeni istiyoruz. Ne? Neden ama? Ben diğer su damlası arkadaşlarına gelmeni istiyoruz senden. Ha, düşünmem lazım. Damlacık lütfen. Bir düşünmem lazım. Bak Damlacık, seni çok seviyoruz ama sen tek başına benim zeytin ağaçlarımı yeşertemezsin. Ya öyle mi? Evet ama tekrar diğer yağmur damlası arkadaşlarına birlikte gelirsen işte o zaman yağmur olursunuz. Bir düşünmem lazım. Damlacık ne olursun. Of! Lütfen. Peki tamam. Yaşasın. Peki bulutlara nasıl çıkacağım? İnmeyi biliyorum ama çıkmayı bilmiyorum.
Buldum. Serçecik, bize yardım eder misin?
Tabii ki seve seve.
Oley!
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 Sizin için ne yapabilirim?
Buzlanmışsın, buzları geri götürebilir misin?
Bu benim için biraz zor olacak ama elimden geleni yaparım.
Teşekkürler Serçecik.
Bana düşleri dinleyen, böcekleri gizleyen ağaçlar benim.
Birileri ağaçları çalmak isterse, birileri ağaçları
Hepimizin, hepimizin.